Herkese selamlar. Allah. Washington'da böyle bir saniye boş durmuyor ki. Her yerde sürekli polis var.
İki gün
Birlikte olacağız. İki gün size vlog diyeceğim. Ee, buradaki Türk arkadaşlarımızla beraber Allah'ım beş tane kız ne işimiz var dağda.
bir daha evi tuttuk. Uzun zamandır böyle
Böyle bir şey istiyorduk. Aşırı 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 heyecanlıyım. Böyle kendimi okul tatiline gidiyormuş gibi hissediyorum en son hani lisede, üniversitede falan.
adını asla
Asla söyleyemediğim bir doğal parka gideceğiz. <laughs> Ev onun içerisinde galiba. Bakalım nasıl geçecek, neler yapacağız. O zaman arada görüşürüz. Nasıl, arabayı mı iteceğiz?
Aynen.
<laughs> Allah.
Kayıyorum ya.
Arabayı kim itecek? <laughs> Arabayı itsenize diyor.
Kayıyor.
Kalacağımız eve geldik ama tabii buz tutmuş driveway. Oradan mı?
Aynen. Ya geriye gidecek çünkü.
Hadi bakalım. <laughs> Boşuna çıkarttık ben diyeyim. Yalnız oha bayağı kayıyor. <laughs> Evet, tatilimiz çok güzel başladı.
Buraya gelsen. Beni tutamıyor ki.
Tekerlek izlerine doğru gelsin.
Burası kayıyor. Yani şu karın içine saplanıyorsun.
Helal. Helal sana.
Ben gidiyormuşum.
Adamsın be.
Adamsın.
Devam.
<laughs> Gitseydin ya da kesmeseydin gazı.
Yo yo ben şey izi takip edeyim mi?
Tamam, süpersin.
Bence zorlasan çıkar. Yok yok ben çok zorlamıştım.
Bebek koltuğunda oturuyorum, durun. Zorlama arabayı, zorlama.
Ben burada kaldım.
Zorlu koşullarda eşyaları eve yüklüyoruz şimdi.
Söyleyeyim mi ben? Ben geri gidiyorum.
Yağmurluk var çünkü. Yağmurluk muydu bunun adı neydi?
Evet.
Gel gir koluma. <laughs> Gir koluma gidelim.
Biz gerçekten birlikte düşmeyelim. Sadece birimiz düşseydik.
Yavaş yavaş. Bir yandan da şey çekiyorum video.
<laughs> Sadece düşseydik. Evet fark ettim.
<laughs> Rezil olacağız. Ama ya çok tatlı durmuyor mu?
Evet çok güzel gerçekten.
Ya nasıl tatlı. Benim internet çekmiyor. Burada detoks yapacağız. Bildiğin Allah'ın unuttuğu yerde internetsiz. İki gün yaş geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Yap.
Bak bir dakika geliyorum.
Döktürdü.
Gel.
Kim bilir ne getirdi ya.
Oo tamam, ortamımız tamamlanıyor.
Sıcaktan mı çıkardın? Sıcak ya.
Ben gerçekten yanıyorum.
Bayıldım yalnız.
Küvet açsanıza.
O ne?
Ne? Küvet. He.
Ben de küvet anladım. <laughs>
Ben küvet nedir bilmiyorum.
Ama benimki solda, bunu sağmalısın.
Pırlantalar buraya kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler havaya.
Başıma kendim aldım, tek başıma kendim taktım. Girmesin havaya. Asıl kumbara. Bir sevgilim yoksa kollarımda.
<laughs>
Bu kız çok tatlı.
Gitti gitti.
Kız beni korkutuyor.
Burası da minik. Ne deniyor? Siz Türkler ne diyor diyormuşum, linç yiyormuşum. Porch işte. Öyle bir yer. Minik ışıklarımız gece çok güzel gözüküyor ya. Şimdi çıkacağız. Yapacak pek bir şeyimiz yok. Bir mağara var. Yarın gideceğiz. O yüzden ee, burada gölün kenarında bir yürüyüş yapalım diyoruz. Bu da bizim minik evimiz. Zaten gece arabaları buraya çıkartırken bayağı mahvettik.
Tabii tabii çok iyi.
Böyle yan yana evler bulunuyor. Tatil için Airbnb'den, Vrbo'dan kiralayabilirsiniz hani geldiğiniz zaman. Biz evimizi Vrbo'dan kiraladık. Ee, atıyorum iki geceye ne kadar verdik? beş yüz küsüre geldi. beş kişi kalıyoruz. Yani kişi başı yüz dolara falan geldi. Ay bu kızlar çok hızlı mı yürüyor? Ben mi çok yavaş yürüyorum? Çekeceğim diye arkada kaldım. Mükemmel. Birazdan şu gölün kenarına da göl mü nehir mi nehir oluyordu. Ay! Kız yazık. Şunlara ekmek atsaydık. Gördünüz mü şunları?
Neyi? Ben niye görmeyeyim ördek?
Hayır, buraya gelmen lazım
<laughs>
Hayır ördek.
abla.
Aa, şunlara bak.
Buz buz. Ne olmadı? Kalk kalk.
<laughs> Gidelim de bakalım. Ay gidiyorlar, korkuyorlar.
Normal yürüyor muyuz? Ne yapıyoruz? Normal. Tamam. Durun.
Dur dur lan.
Pardon seni oraya kal burada.
Zıp, zıplayalım.
Ne yapalım? Zıplayak mı? Ben biraz daha buraya kal orada.
Zıplayalım.
Ben buradayım. Biri şuraya gelirse sen ve burada, sen de oraya gidersen bakayım hepimizi alacak mı?
Vine var ya onda.
Evet.
Gibi gibi.
Birinde birinde ayaktayız. Tamam, tamam bir daha.
Tamam, biraz erken zıpladık. Biraz biraz bekle. Üç, iki, bir.
İki, bir. Tam yaklaş.
Yaklaş azıcık.
Tamam, tamam daha gitme.
Ne yapıyoruz?
Ne bileyim saçmalıyoruz işte.
Sen, ben mi?
Kimin boyu daha şey hiç fark etmez.
Ben galiba. Çöm, biri çöm.
Tamam çöm. Çöm.
Çöm çöm, bayağı bildiğin otur otur.
Tamamen mi?
Otur otur artık.
Ben de mi?
Hayır, okey.
Biri sağa biri sola baksın.
Tamam çok iyi. Çektim.
Üç, iki, bir.
Yok çekiyorumdur inşallah aynen. <laughs> Ay çok güzel çıkıyor video.
Başka?
Videonun kalitesi çok güzel çıkıyor.
Şuraya mı gitseydik? Şurada şey falan var. Bayrak bayrak. Tamam gel gidelim. Hadi gidelim.
Ölenleri yakıyorlar ya, öyle bir şey buraya atıyorlar. Geliyorum.
Çok kötü hissettim. Ay, dokunamadım yani.
Bence elleri topla hiç kesmeden pat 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 atabiliriz.
Büyük.
Ay yok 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 zorlamayın ya. <laughs> Yine bir <laughs> olaylı arabayı çıkartma çabalarımız.
Bu.
Ya hayır arkada durma. Ka- kayar mayar durma arkada.
Aynen.
Yok yok boş ver, kalsın kalsın.
Çok şey yapmamak lazım.
<laughs> Ya senin plakan ne peki? Çok güzel. Haydi bakalım ölmeden burayı da atlatırsak. Dedim mi gidiyordum? Burası bu arada sabahleyin çok karlıydı. Hani hiç gözükmüyordu bile. Evin sahibine mesaj attık. Gelip buraları temizledi. Bu yolu temizledi sağ olsun. Buralara tuz dökmüş.
Bir tane yedi.
Bir tane yedi.
Hanginiz yalan koydu? Kaç tane yedi koydunuz? Bu kız yalan söylüyor ama çok da emin olamadım.
Beş tane yedi verdi.
Neyse ben devam edeyim. Bir tane daha yedi.
Sen yalan söylemiyorsun, sen bir yanda üç tane üç En başta araya sıkıştırır şey.
En başta söyledi o, en başta. İki tane koydu ya, bir tanesi onun yalandı.
Yalandı.
Bu kadar yalansız bitti mi bu olay gerçekten? Sen iki on koydun, o iki on koydu, kapandık ona. Evet değiştir o zaman. Güzel.
Bir tane dokuz.
Ne ya bir dakika.
Bir.
Bir, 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 bir tane dokuz da benden.
Bir tane dokuz koydu.
Niye bana bana, bana hiç inanmıyor ya?
Allah Allah.
Bana hiç inanmıyor.
Bu Halide yalan söyledi. Halide yalan söyledi.
He.
Çok hızlı koydun ya.
Aynen.
He, bir gaza geldim de ben birazcık dokuzum vardı.
Yoksa sen mi yalan söyledin?
İşte bilemezsin. <laughs>
Söyledi de.
Sen iki tane dokuz koydun. Bu bir tane dokuz koydu.
Ben bir tane,
Ben
Bu yalan söyledi.
ben bir koydum.
Bu bir koydu, bu bir koydu.
Abi kesin Arda yalan söylüyor.
ben de bir koydum.
Bu, bu kesin yalan söyledi.
E
Çok
You never know.
tamam dört değil mi zaten?
geç ama her şey için.
Niye hemen lak diye koyuyorsun?
Çünkü bende de var.
Oyun işte.
Ya da belki ben yalan söylüyorum. Nereden biliyorsun? Onu kapatacağım. Hızlıca.
Çok hızlı, aynen çok hızlı şey yaptı.
Tabii.
Bu Halide hiç güvenmiyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Yapacak bir şey yok. Ben koydum. Daha dokuz yoksa ben değiştiriyorum.
İki tane.
Dokuz.
İki tane dokuz.
Doğru söylüyor.
Yalan mı söyledim lan o zaman sen? <laughs> Sana ne oğlum?
Halide yalan söyledi arkadaşlar. Bak gülüyor. Bu bak suratına bakın.
Yalancısın sen yalancı.
Hadi aynen devam.
Tamam yapacak bir şey yok. Tamam senin sıran, sen devam.
Tamam.
Belki de ben söyledim.
İşte bilemezsin de yani, o da var. Ama yok, sen yalan söyleseydin o senin yalan söylediğini bilir, açardı. Demek ki sen yalan söyledin ki
Aynen.
Halide
açmıyorsun.
Ama hiç yalan
<laughs>
söyledi.
söylediğini bilmiyordu.
Ya da
İki tane beş.
Hepsi doğru.
nasıl beklemişler?
Bir tane daha beş.
Ay! Bu yalan söyledi.
Sen orospuluk yapıyorsun.
Sen var ya çok kahpesin var ya.
Orospuluk yapıyor. Belki de şimdi yalan söylüyor.
Tamam, devam edin bakalım.
Hiç de bilemezsin ki.
Belki de şimdi yalan söylüyorum.
Hadi
Aynen.
Tamam, en son sende kaldık.
devam.
Açmak isterseniz ben de mi?
Hı hı.
Bir tane sekiz.
Bir tane sekiz.
Bir tane.
<laughs> Ben asla anlamıyorum. Benim bir şey yapsana ya.
Hiç elimden bir şey gelmiyor yine. <laughs> Bir atsın. Ona göre bak.
Hadi hadi hızlı oyna, Geliyor, dokuz geliyor.
At hadi.
Yine dokuz geliyor.
Hadi söyle.
Bak geliyor ya.
Biliyorum onu dokuz yapmıyor.
Yakalım mı?
Yak bakayım. Gizem bir de şu köşeyi vermek ister misin?
Tamam.
Çünkü burada suyu da var ya. Önemli olan kömürün tutuşması. Şimdi bu patladı.
Yukarısı biraz şey açık bir şey oldu. Tahta.
Uuu, biraz fazla yaptık galiba.
Geçiyor.
Hayır ya, hiç de bir şey olmaz o kadar.
Şey geçiyor da ben bir kamyon geçiyor.
En tren sesi bildiğin bu ya.
Saman da duydum.
Tren fırtınası falan.
O odun çok büyük olmamış mı?
Bir şey yok ki.
Peki ızgara nerede?
Yanında.
Şöyle şuradan.
Tamam Gizem. Tamam Gizem.
Ay fazla attım. Abi şeyi yakmaz değil mi tavuğu?
Hayır ya.
Ay ateşi bir kömür ateşini yakamadık, beceremedik. Çünkü kömürler çok fazla nemli. Bizlik değil yani. Biz yapardık.
Söyleyeyim mi? Bu galiba kömür bile değil. Tuz.
Ne?
Bak bakayım şuna.
Dur. Beş tane kız ateşi yakamayınca. <laughs> En son bunları fırına verdik. Bakalım. Biraz daha uzun sürecek sadece. Öyle.
Beynim çalışıyor.
Hadi bak.
O kadar yalan söylemiştim.
Ay dur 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 şöyle.
Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.
<laughs> Uzun zaman sonra.
Peki ezmenin güzelliği,
<laughs>
Bu ne?
salatanın güzelliği.
Ay çok güzel ya. Ona bittim zaten şu anda. Ona gömülmek istiyorum.
Demedim ben öyle bir şey ya.
Evet dedin ama sorduk evet.
Hayır.
Akvaryum kendi, akvaryum kendi kendine mi patladı?
Hayır, o başka bir şey sordu, ben ona evet dedim.
Bunlar bir şey... Akvaryum kendi kendine mi patladı?
Bunlar bir şey yapmış.
Depremden dolayı patladı dedi.
Evet. Aynen, deprem olmuş.
Depremden dolayı akvaryum patladı. Peki depremde bunlar neredeydi?
Depremde borular patladı. Gaz borusu.
Bunlar deprem.
Neredeydi acaba?
Bunlar
Yatak odasında olmaları <laughs>
Deprem olun
uyuyorlardı.
lazım.
Hayır.
Uyumuyorlardı.
Deprem olunca
Herkese yeni bir günden merhaba. Şimdi tatilimizin son gününe geldik. Pazar günü bugün. Cuma akşam gelmiştik. Ev boşaltmaya gidiyoruz. Daha doğrusu birçoğunu boşalttık. Son kez bir kontrol edeceğiz. Kilitleyeceğiz. Sonrasında Luray diye sanırım bir bölge var burada. Mağara var. Oraya gideceğiz.
Orada bir gezeriz. O bölgeleri görürüz. Sonra da evlere yola koyulacağız. Oh, son eşyaları da alıp döneceğiz.
S'mores çubuklarını da getirin.
Tamam, onu almaya gidiyoruz. <laughs> S'mores çubuklarını unuttuk.
Çarının ışığını çek. Evet evet çekeceğim.
Ha tamam. Burası da evin arka kapısı. Ay. Nefes nefese kaldım. Tamam mıyız?
Evet.
<laughs> Hadi senin de duygularını alalım. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir hafta sonuydu gerçekten.
<laughs>
Çok eğlendim, çok güldük. Yani.
Ama bitmesine yıkıldık.
Ay evet ya, hiç gitmek istemiyorum gerçekten.
<laughs> Biz elinde düşüyorduk.
Yani en kötü, en kötü kısma geldik gerçekten tatilin.
Dönüş kısmı.
Evet.
İnşallah hasta olmadan şu soğukta.
Sağ salim evlerimize varırız inşallah.
Amin. Yani hasta olursak yandık zaten. Hani Covid mi diye bizi evden mi atarlar?
Ay Allah korusun.
Yüklendik çok şükür. Hadi bakalım.
Mesajına bakıyor ya.
Evet, ne yapıyoruz?
Nereye gidilecek?
Ben de internet yok. Gruba atmış.
Bilmiyorum.
Ne yapıyoruz gençler?
Çıkmıyor. <laughs> Kat kat kesilmiş, buz olmuş bildiğin ıslak mendilin içi.
Gelmek istemiyorsan co-pilot.
Gel.
Bak sen çok kötü bir co-pilotsun.
Ya ben keyifimdeyim arkadaşlar. <laughs> Ben kendi zevkimdeyim.
Benim telefonum çekmiyor.
Vlog sesleniş yapmak istiyorum.
Vlog seslerin.
dört nokta dört milyon.
Eğer aile T-Mobile <laughs> almak isterse yok.
Kalkarsa.
Yok.
Aynen.
A T and T ya da Verizon.
Verizon.
Aynen.
Değil mi? O, sizdekiler onlar. Ha.
Kesinlikle.
T-Mobile hiçbir yere çıkmıyor. Yaklaşık üç gündür internetsiz bir şekilde devam ediyorduk hayatımıza ama.
Ama bir şey söyleyeyim, daha çok zevk almadık mı?
Bir de eşlik ediyorum.
Evet ya, ben çok okeydim.
Bugün sizlerle neredeyiz? Luray. Luray mi burası? Böyle bir yerdeyiz.
Daha konuya gel. Daha konuya gelmedik mi?
Bugün ne bu? Okuyamıyorum <laughs> burada. Evet, iki tane daha geliyor. Kız maskem nerede benim? Ben maske takmamışım. Burada burada maskem. Evet, kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Ben Halide, illegal işler müdürü.
İllegal İşler Müdürü.
Ay nerede bir dalavere var? Ay kendisinden.
<laughs>
Kendisinden sorulur.
Pis yalancı illegalci.
Bu grubun illegal işçisi.
<laughs> Evet, değişiklik olsun dedik, mağaraya
İllegal müdürü benim.
Yalan olsun efendime söyleyeyim, adam kandırma, dolandırma.
giriş yapacağız. <laughs> Şimdi bilet alıyoruz. otuz dolarmış ücreti. Kokusu bile aynı, yemin ediyorum Alanya değil bu arada. <laughs>
Mağaranın
Ben sana şarkı söyleyeyim ne olsun?
Ne? Bir tek ne eksik yani? <laughs>
Hadi
Hadi canım.
Lağım gibi mi kokuyor dedi biri.
Bak gerçekten metro. Yemin ediyorum aynısı ya.
Ataşehir metro.
Koku da aynı. Aynı koku.
Anadolucular kendini belli etti.
Ben hiç metroya binmedim İstanbul'da.
Hakikaten mi?
Zengin olmak böyle bir şey arkadaşlar.
<laughs> Bu ne abi?
Yürüdüm.
Kim?
Aa!
Ne bu tuttunuz?
Dur! Bir şey yapacağım. Çık git.
Bu ne abi bu? Birini unuttu bunu gidiyor. Ya sen
Vay.
Abi ben niye her şeyimi döküyorum?
çantanı aç. <laughs> Artık bilemeyeceğim.
Sen de her şeyimi top.
Hadi güle güle o zaman, ben gidiyorum. <laughs> Tur rehberimiz anlatıyor şurada bir şeyler.
You're seeing a perfect mirror reflection of the ceiling.
Bizim değil ama çaktırmayın. Başkasının tur rehberi. Abi çok iyi ya.
Dream Lake is the largest body of water in Norrie Caverns.
Ne water'ıymış?
The deepest part of the lake is between eighteen to twenty inches.
En büyük bir şey water'ıymış. Buraya ayrı bayıldım. Ay çok kötü bir şey kokuyor. Anlatamam size. Her şey çok güzel, hoş ama bir koku var. Üf.
Yemin ediyorum ciğerlere iner bu suları ya.
Kız şu öndeki iki kızı bizden zannettim. Bunlar kim diyorum.
Doğal afetten bahsediyorum.
Ay yoruldum. Bayağı bir yürüyüş yolu varmış.
Benim aklıma geldi. Hiç aklıma geldi.
Kendimi şeyde gibi hissettim, Harry Potter'da. Sırlar Odası falan öyle bir şey.
Ama hakikaten biri gelip çalıyor yani bunu normalde herhalde.
Herhalde.
Merdiven falan koyduklarına göre.
Doğru. Güzelmiş ama. Şimdi mağarayı bitirdik. Bir tane gift shop'a geldik. Ya kendimi Türkiye'de gibi hissediyorum şu an.
Yeah, I saw that. Yeah.
Ay şunlar ne kadar güzelmiş aslında.
Yeah, he just had that. He was sick anyway. I mean, didn't he almost die a few years
Yemin ediyorum şunu görünce <laughs> korktum. Selamünaleyküm abi. Ay Luke burada çıldırırdı. Evet, oyuncak müzesi üç saniyeydi. O girdiğimiz mağaraya otuz dolar verdik. Güzeldi ama bence otuz dolar değmezdi. Sonra öğrendik ki yakınındaki üç tane daha müze varmış. Onlara da girebiliyormuşsunuz. Paranın sonuna kadar çıkarmak için hepsini geziyoruz. Çok saçma ama geziyoruz. Şimdi araba müzesine geldik. Ama işin kötü tarafı hiç kimse yok. Kimse senden ticket sormuyor. Biz diğer müzeye girerken de sormadı. Yani almasak da olurmuşuz. Ya bu kadar. Girdik. Kontrol eden falan yok. O yüzden içime çok oturdu ya. Ay ne kadar güzel şuralar.
Çok iyi ya. <laughs> Buraya bayıldım ama bak. Burası bir şu an ilgimi çekti. Arabalara bakar mısınız? bin sekiz yüz altmış diyor. bin dokuz yüz sekiz. Yavaş yavaş geliştiriyorlar. Tabii kapatmaya başlamışlar arabayı, kenarlarını falan. bin dokuz yüz üç model. Çok güzel ya. <laughs> Çok güzel değil mi ama? Dur, buradakileri kaçırıyoruz. Oo, şu yeşile bakın. Ama şimdi bu nedir yani? Bu nedir? bin dokuz yüz otuz iki model. Royce'a bakın ya. Burayı da bitirdik. Gerçekten çok beğendim. Çok tıkış tıkış bütün arabaları doldurmuşlar ama o kadar güzel ki. Burası bayağı tatlı küçük bir bölgeymiş ya. Sevdik. Şimdi en son olarak burası kaldı. Buraya da giriş yapıp yola koyulacağız. Aa, bilet göstermemiz gerekiyormuş. İlk defa sordular.
Gırtlak denince ben.
<laughs> Gırtlak deyince ben şöyle yapıp sürtün direkt. <laughs> Hadi bakalım inşallah.
Haydi inşallah.
Gezimizin sonuna burada gelmiş bulunmaktayız.
Direkt eve mi gitsem ya?
Sonunda evimize geldik. Artık vlogu yavaştan kapatıyorum. O zaman görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.